Son zamanlarda çok stresli. Oysa çok yetenekli. Yolu açık. Ama önce heyecanını yenmemiz gerek.
Başarmayı o kadar istiyor ki. Çok azimli ama son günlerde fazla yordu kendini. Ona doğru bir yol çizmeliyiz.
Bu aralar çok dalgın. Bir sıkıntısı mı var acaba? Halbuki geleceği çok parlak. Onun ışığını ortaya çıkarmalıyız.
Biraz daha kendine güvenirse çok iyi olacak. Kelimeleri ustaca kullanıyor. Bunu da kesinlikle okumalı. Bence tam ona göre.
Biricik evlatlarımızın geleceği için bir anne bir baba şefkatiyle emek harcayan tüm öğretmenlerimize. Sayenizde öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.